Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Babalar Günü. Babalarımız çok kıymetli. Durmadan bizim için çalışırlar. Biz de çevrenin içine babamız için bir resim yapalım. Ben yaptım arkadaşlar. Grafik karşılaştırma. Arda ve Zeynep bazı hayvan dostlarımızın boyalar renklerini ölçmüş. Boyalarımızın uzunlukları grafikte göstermiş. Resmi inceleyelim. Wow. En uzun boyalı olan kutucu altındaki çarpı koyalım. Ben yaptım. Evet arkadaşlar, bu çarpı. Diğerini okuyalım şimdi. En kısa boylu olan hangisi var mı altındaki daire kırmızıya boyayalım. Ben buldum. Şunu da okuyalım sonra. Hangileri aynı boyda bulalım, altındaki daire aynı yere boyayalım. Hangi? Ha. Mavi mavi. Aynı renk arkadaşlar. İstediğimiz renk olur. Öğrendiklerimizi hatırlayalım. Hangi varlık denizde en derinde bulunan altındaki kutucuğa çarpı koyalım. Gözüm kaşı. En kirli tişörtün altındaki kutucuğuna çarpı koyalım. Arkadaşlar buymuş. Şaka şaka. Sana göre hangisi soldadır altındaki kutucuğa? Sarı olan. Sana göre hangisi sağdır altındaki kutuya çarpı koyalım. En sondaki çarpı işte bakın. Hangisi nesne sivridir altındaki kutuya çarpı koyalım. Hepsi ama en çok da bu. Hangi rakam diğerlerine göre en büyüktür boyayalım. Diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Öğrendiklerimizi hatırlayalım. Gene aynı. Aa, şunu okumamışız diğer sayfa. Ha. Şunu arkadaşlar şu şimdi burada var. Hangi rakam diğerlerine göre en büyüktür kutucuğunu boyayalım. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Öğrendiklerimizi hatırlayalım. Hangi varlık ortadır altındaki kutucuğu çarpı koyalım.
Hangi rakam diğerlerine göre en küçüktür kutucuğunu boyayalım. Boyadık. Hangi sepet boştur altındaki kutucuğa çarpı koyalım. Yanlış gösteriyorum ya. Görsem okuyacağım. Üf, göremiyorum. Hangi rakam 5 ile 7 arasında kutucuğunu boyayalım. Bir dakika, şöyle dursun. Hangi nesne serttir? Altındaki serttir altındaki kutucuğa çarpı koyalım. Hangi kuş uçmaz altındaki kutucuğa çarpı koyalım. Aa, penguen. Dur. Bu arkadaşlar penguen. Öğrendiklerimizi hatırlayalım. 7'den sonra gelen rakam hangisi? Altındaki kutucuğa çarpı koyalım. 8. 8'i gönderin arkadaşlar. Gel. Bir dakika. Sonra gelen diyor. Ha bu evet. Önce gelen demiyor. Zaten 5'ten önce gelen rakam hangisi altındaki kutucuğa çarpı koyalım. 4'ü gösterdi geldi. Hemen. Hangi rakam 6'dan büyüktür kutucuğuna çarpı hapşıracak gibi oldum. Hangi rakam? Bir sonra gelen demiyor. 7 bir sonra gelen. Ha 9'dan büyüyor. Bunlar küçük. Şunu okudum evet. Hangi rakam 7'den küçük altındaki kutucuğa çarpı koyalım. 1, 2, 3 geliyor. <laughs> Çarpım bu. Arkadaşlar sol elimle tut. Şimdi sağ elim dolu. Okuyayım. Ailemle yapıyorum. Trafik kuralları. Çocuğunuzla trafik kuralları hakkında sohbet. Çocuğunuzla birlikte trafik işaretlerini resimleyeceğiniz boş bırakılan yere kare şeklinde trafik levhası çizmesi çocuğuna yardımcı olun. Çizdiği trafik levhasının ne anlama geldiğini çocuğunuza anlatın. Ben sonra yapacağım arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Okul Örüntü. Çocuğunuzdan örüntü incelemesi ve uygun renkle boyamasını isteyin. Sonra yapacağım arkadaşlar. Sonra yapacağım arkadaşlar. Anneler Günü. Ailemle yapıyorum. Yapılışı çiçeklerin yaprakları ve sapı yapılışı çiçeklerin yaprak ve sapı işaretli yerlerden kesiniz yaprakları sapa yerler bir dakika sapa bir dakika. Sapa yapıştırınız. Ha, bu sap. Anladım. Yapıştırınız çiçeğin parçaları üst üst. Göremiyorum, sallama. Üst üste koyup işaretli yerlerden yapıştırınız. Çiçeği sapa yapıştırınız. Anneler Günü'nde çiçeğinizi annenize hediye ediniz. Sonra yapacağım arkadaşlar. Ailemle yapıyorum. Babalar Günü. Gömleği Babalar Günü ailemle yapıyorum canım babam. Gömleği, kravat ve gömleği yerlerden kesiniz. Kırmızı çizgi işaretli yerlermiş. Bunları da mı kesiyoruz? İlginç burayı. Düğmeli işaretlerden kesiniz. Kırmızı çizgi işaretlenmiş yerleri kesip noktalı yerlerden doğru katlayarak gömleğiniz yakası yapınız. Düğmelere kravatı yapış. Gömleği ve kravatı renklerden sonra süslünüz. Baba günü de babanıza hediye ediniz. Aa, bitmiş. Ailemle yapıyorum. Çocuğu öğrendiklerimizi hatırlayalım. Çocuğunuzu aşağıdaki örgünleri sırasıyla okuyoruz ya. Bulması için o zaman versin. Yukarıdaki rakamlardan hangisi diğerlerinden en büyüktür? Altındaki kutucuğa çarpı koyalım. Bu tabii ki. Yukarıdaki şekillerden hangisi farklı kutucuğa çarpı koyalım. Farklı mı? Ha. Üçgen arkadaşlar, ortadaki bu. Yukarıdakilerden hangisi kuşun arasındadır? Altındaki kutucuğa çarpı koyalım. Kuşun arası mı? Bir dakika ya.
Ha. Geçelim. Arkadaşlar bu. Geçelim. Geçelim. Yukarıdaki rakamlar şeker yemek istiyorum. Hangi rakam daha az şeker yerse rem altındaki kutuya. Hayvan dostlarımız. Şimdiye kadar arkadaşlık kadar hayvan dostlarımızı hatırlayalım. Evet, fanus var. Bir de Sultan Süleyman kömür de var. Bir de akvaryumda balığım var. Kaç tane hayvan dostumuz açtık sayalım. Sayalım. Açtaki kutucuğa yazalım. 8. Kalem yazayım. Ay düştüm. 8 arkadaşlar yazdım geldim. Hayvan dostlarımızın kaç tanesi yüzebiliyor sayalım. Sayısı baştaki kutucuğa yazalım. 1, 2, 3 arkadaşlar. 3. Arkadaşlar bunlar yazıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Aklıma hemen kaç tane dostumuz varsa en başındaki kutucuğa yazalım. 1, 1, 1, 1, 1, 2. Arkadaşlar solda yazıyorum. Ben şu an genelde sağ yazım ondan kötü. Hayvan dostlarımız kaç tanesi yavru? Onları emzirak besler sayalım. Aysası maçta kutucuğa yazalım. At. At. Kaç? Kaç tane? 0 herhalde. Arkadaşlar sadece koala. Evet arkadaşlar koala koala. Koala ile at 2 tane. Şöyle sağla yazamıyorum. Şu an altta yazılıyor. Ay 2 arkadaşlar. 2 o tarafa inşallah. Çünkü solda yaz. Hayvan dostlarımız kaç tanesi kuştu sayalım. Masandaki orta kutucu. 1, 2, flamingo uçmaz. 2 tane. 2 arka. Aa, çok da vardı don. Heh. Bu, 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 bir de bu. 4 tane.
Bakalım. 7 arkadaşlar. Gagası olmayan kaç tane hayvan dostumuzu sayalım. Sesin baştaki kutucuya yazalım. 7 arkadaş. Sadece bunun da var. Sağ elime kavuştum. Şunu yazayım. 4 arkadaşlar, yanlış söyledim. Unutmuşum bunun <laughs> kakası olduğunu. Leyleğin upuzun ya kakası. Hayvan dostlarımız en büyüğüne o için hemen en küçük, en küçük, en küçük, küçücük bir çarpıcık. Kaş en küçüğüne çarpalım. En büyüğüne de o. Bir de hepsini o. Arkadaşlar yanlış yaptım. Hafif. Arkadaşlar en büyük at. Görüşürüz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. ArdaileZeynep 8. Pembe patikler. Görüşürüz. Arkadaşlar bir daha çekemeyeceğim video. Çünkü bitti. Son 8. Arda ile Zeynep. Flamingo 8. Görüşürüz. Son Arda ile Zeynep.